Kaçırdı Varus. Şurada bir çime girip sürpriz yapacağım. Sürpriz yapacağım. Geldi geldi geldi. Aha. Anasını satayım. Ölmeden. Güzel güzel güzel. Gel babacım şimdi. Tak tak tak. Tek yedi. <laughs> Evet dostlarım, bugün de muhteşem bir içerikle sizlerleyim. Top lane'de Nasus oynuyoruz ve 1K stack yapmaya çalışacağız. Yani oyun bitmeden 1K stack'e ulaşabilmek için parıltılı pırıltılı şeylerle başladım. Bol bol beceri süresinde azalma kasacağız abi. Ya tabii early'de karşımızda Malphite var.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük.
Malphite birazcık bizi darlayacak. Ama can çalmayla bunu egal etmeye çalışacağız. İnşallah. Şunu hızlı bir şekilde alalım. Maksat diğerine kadar Q'muz gelsin. Yani stack kaçırmamaya çalışacağım. Olabildiğince, elimden geldiğince stack kaçırmamaya çalışacağım. Bunu da aldık. 10'a kadar gelir mi Q?
İçinden.
Bu adam beni dürterse gelir. Gelmeyecekmiş. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çok dürtüyor abi. Bir de tank bu. Ya en azından AP olsa bir tık dürter. Ondan sonra birazcık kendimize zaman ayırırız da.
Ölüm onları bekliyor.
Tank olunca sürekli dürtme potansiyeli var. Azıcık dileneceğiz. Yapacak bir şey yok.
Uzun, ince bir yoldayım.
Aga. Sen nasıl bir sapıksın ya. Şurada 6 olmam lazım. O küçük minyonun exp'ini aldım. Büyüye de sitemizi aldık. 6 olduk. Güzel. Gel bakayım babacım.
Hayat bir döngünün parçası. Seninki ise
Aha. Güzel. Bizim en azından can doldurma potansiyelimiz var. Adamın manası falan hiçbir şey kalmadı. Şu minyonları da yiyelim. W'luk manayı bekletiyorum abi.
haşin bir mucizesi.
Uzaktan bir W atsam yetecek ona.
Ko.
Okey. Tertemiz kill. Yemin ediyorum tertemiz kill. Bu arada bu adam bizi türtük türtük etmeye devam ediyor.
Bunun da sonu.
Aniden girerse aynı bu şekilde, daha armoru yok bunun. Ih yaparım. Ih. Ama öldüremedik. Ya birazcık daha benim bu tarafla ananı satayım. Öldük.
Ulaşmak.
Abi. My bad orası. My bad. My bad. Tamamen my bad. Abi AP kassa bu kadar darlayamaz bizi ha. Yemin ediyorum AP kassa bu kadar darlayamaz.
Bazı şeyler gömülü kal.
4 saniyede bir Q atar. Onun hasarını yeriz, can çekeriz. Aa! Korktum vallahi korktum, billahi korktum.
Meleklerin gitmeye korktuğu yerler.
Aga imkanı yok. Yani benim lane'de bu adamı öldürmemin hiçbir imkanı yok. Darius, Pantheon falan filan olsa üstüne direkt rushlarsın, kesersin, geçersin. Deli gibi isteğimiz var. Deli gibi isteğimiz var. Araba minyonu kaçırmayayım.
İşte nihayet
Ih. Ama buna aynı muameleyi yapamıyorsun. Bari hortlak kastırmayayım. <laughs> Ya şuna bak, şuna bak, çıldırırsın.
hesap verme vakti yaklaşıyor.
Yanaşırsa çökeceğim. Yanaşmadı. Aha.
Bir rakip katledildi.
<coughs> Ulti az kaldı. Vallahi ulti az kaldı. Az daha gel babacığım. Az daha gel. Ah, uzun yolda ben bunu kes. Garanti olsun, garanti olsun, garanti olsun.
Hayatın ötesine yol.
Türtükleyebildiğimiz kadar türtükleyelim. Yemin ediyorum boss'a giriyoruz sanki ya. Metin 2'de hani mavi ejdere girersin, sırayla girersin. Biriniz tekler, diğeriniz girersiniz ya. Aynı onun gibi hissediyorum, yemin ediyorum ya.
Çağlar bir nefeste
Yemin ediyorum takım çalışması. Adamı yoksa yenemiyorum abi. Açık açık yenemiyorum yani.
asırlar boyunca
Üçlü kuvvetimiz bitmiş. O bana yetişir mi? Oha, iyi de vurdum aslında. Helalle Yusufi. Bunu da ananı satayım, demet yemiyor. Mana da yok. Bunlar muhtemelen sistemin şu an farkında değil. Ultiyi kaçırdı Varus. Şurada bir çime girip sürpriz yapacağım. <laughs> Sürpriz yapacağım. Geldi geldi geldi. Aha. Ananı satayım. Ölmeden. Güzel güzel güzel.
Kaçamayacağım. Minyondan can çekmem lazım. Minyon, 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 minyon.
Yakında bir şey kalmayacak.
Anasını. Oynayamadım. Neyse güzel. NT. Şu an sayda en aşağı 2 kişi gelmesi lazım. 400 stack olduk. Uy. Ama işte olmaz ki bu. 3 kişi olmaz. My bad. Yine my bad. Ya ben 1K stay yapmak için elimden geleni yapacağım da. Bu cidden kötü oldu. Yani öyle gri ekranda geçirdiğin tüm süre senin için zarar abi. En azından bir TF'e girelim. Orayı taşıyabilirsek taşıyalım. Taşıyamıyormuşuz. Aa! Bunun... Ya aga ben gidip siteyi mi kasacaktım ya? Ya maksat oyunu uzatmak. Öldü o. Güzel güzel. Aga ara sıra TF'e de gidiyorum ki. Maksat oyun uzasın. Bizim takım geriye düşmesin. Ya hiç TF'e gitmesem bizimkiler yavaş yavaş geriye düşecek. Oyunu rakip bitirebilir yani.
Sabrımı
Stack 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 stack. Çiftçiyiz. Yemin ediyorum çiftçiyiz. Aga aldık orayı. Aldık orayı. Devam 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 devam. La destek yarı can yiyor adam bir Q ile destekleyecek bir mübarek yok mu beni ya? Yemin ediyorum çok kötü kaybettik burayı. Çok kötü kaybettik burayı. Anasını satayım ya. Aslında biz çizmeyi atiklik mi yapsak? Çok fazla slow yiyoruz. Adamlar baron alacak.
parçası. Seninki ise son.
Malphite'in dönüştüğü şeye bak. Anasını satayım. LB, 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 LB. Kestik mi bunu abi? Tamam. W'm tekrar geldi. Kestik bunu. Anasını satayım. Ölüyordum az daha. Adam boss olmuş. Biz sitemize devam edelim abi. Rakip eksikken sitemize devam etmemiz gerekiyor. Ayrı gayrı yakalandılar. İşte rakibin de böyle bir sıkıntısı var. Hedefe çok az kaldı. Şuna, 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 şuna.
Attım slow abi. Ona yetişemedim. Ulti boşa gitti. Neyse 30 saniye pek bir şey değil. Şuradaki stackleri de alalım abi.
Sönmüş yıldızlardan ibaret.
Kule. Free. Buradaki stackleri de alıp ben top lane'e gideceğim. Ya en azından oradaki stackleri de alalım abi. <laughs> Adamlar doğacak birazdan, oyunu bitirme ihtimalimiz yok. Biz hedefimize odaklanalım. Bir K stack yapmaya çalışıyoruz. Bak orayı bizimkilerin zorlamaması lazım. Umurumda mı? Öldüler. Çıldırırsın. Vallahi çıldırırsın ya. Anasını satayım. Baron var.
Verme vakti yaklaşıyor.
Bizimkilerin öldüğü yere bak. Az kaldı babacım. Az kaldı babacım. Az kaldı babacım. Hedefimize 100 stack kalmışken bu intihar görevini yapmak zorundayım. Başka çarem yok. En azından bizimkiler gelene kadar. Ya ruh gömleği aldım. Bu Varus'un demeci hala dayanamıyorum ya. Varus AD mi AP mi değişik bir çar, yemin ediyorum. Her şeyi vuruyor karakter. Orayı kazanalım be baba. Güzel güzel. Buradan ne alınabilir abi? Shojin. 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 En mantıklısı o. Q Q Q Q düz vurur gibi Q atalım. Az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Bir K stack olduk mu? Hop. Olduk. Vallahi olduk, billahi olduk. Gel babacım şimdi. Tak tak tak. Tek yedi. <laughs> Çıldırırsın. Sen de gel babacım. Sen de gel baba. <laughs> 25 dakika top lane'de AFK kalan Nasus vadiye inmiştir. <laughs> Kuleyle beraber gel. Aslan parçası. Kalabalık oldular.
Allah'ım çok tatlı. Çok tatlı. Sanırım bu saatten sonra GG. Gidelim TP'mizi atalım. GG. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum dostlarım. Allah razı olsun. Çok büyüdük. 155 kişi olduk. Canınızı yerim kardeşler. Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Popüler davranın. Bay bay.